Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videoda karşınızdayım ve bugün sizlerle arkadaşlar Lego'dan dev bir kasa yaptım. Ama arkadaşlar bunu ben böyle bir üç dört ay falan önce yapmıştım arkadaşlar. Ee, neden? Çünkü arkadaşlar yani videosunu çekmeye arkadaşlar fırsat olmadı. Yani arkadaşlar o yüzden ben de arkadaşlar böyle yapmak zorunda kaldım. Şimdi yapacağım. Belki şimdi bir dahaki videoda şu an yaptım. Çok güzel bir şey var arkadaşlar. Yanında duruyor. Sesimden tanıyın. Teknik, Lego teknikten bir şey. Ama e, kendim yaptım bunu da. Neyse, diğer videolarda onu da göreceksiniz. Neyse. Ben size hemen kasayı göstereyim. Şöyle bir daha açayım sizin için. Şimdi gördüğünüz gibi kasamız kilitli. Açılmıyor kapağı. Açılmıyor. Şöyle göstereyim. Açılmıyor. Şimdi rastgele butonlara basayım. Rastgele butonlara bastım. Yine olmadı. Şimdi asıl şifreye gireyim. Kırmızı, yeşil ve beyaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasamız açılıyor. İçine şu an bir şey koymadım. Arkadaşlar şimdi size hemen mekanizmasını göstereyim. Burada her bir sırada bir adet şöyle girintili çıkıntılı dişler var. Böyle girintili çıkıntılı dişler var. Her bir butonda şunu bir daha çıkartacağım. Şöyle orada arkadaşlar görüyorsanız bir şeyler oynuyor. Şey karanlık gösteriyor. Ee, kamera. Aslında ben bunu telefonla çekiyorum. Aslında tablet. Burada arkadaşlar bir şeylerin oynadığını görebiliyorsunuz. Onun arkadaşlar bu girintili çıkıntıları itip çekiyor içine. Bakın mesela göstereyim. Ters koymuş.
Mesela böyle bunlar böyle çıkıp çıkıp giriyorlar. Şöyle yapayım. Şu an çok iyi basamadığım için böyle girip girip çıkıyorlar işte. Böyle mekanizması var. Ve bunlar çıkınca da şuradaki şeyin arkasına geçiyorlar. Arkadaşlar bu kasamızın çalışma mekanizması böyle. Arkadaşlar ilk önce size arkadaşlar hafif yapımından bahsedeyim. Burası arkadaşlar normal sade arkadaşlar, sadece bir kutu, yani bir özelliği falan yok. Şurayı e, şeylerle koyabilirsiniz. Bu sıradan bir kutu. Asıl sistem arkadaşlar kapakta. Şimdi size arkadaşlar bunun sistemini göstereyim. Az önce butonları falan göstermiştim. Bunların bütün butonların içi böyle. Ters tutuyorum. Böyle. Bunu itiyoruz normalde. Butonlar böyle karmaşık olsun diye koydum. Rengi ya renk böyle. Ama arkadaşlar elimde olsaydı bu kasayı tek renk yapmaya çalışırdım. E, ama arkadaşlar e, öyle tek renk bir sürü Lego bloğum yok. O yüzden arkadaşlar böyle yapabildim. Ama ben bayağı sevdim yani, şu an memnunum. Böyle uğraştığıma pişman değilim. Şuraya oturtayım. Şunu oturtabilsem. Heh. Yani e, şey sıkıntılı bir şey değil böyle. Tavanında falan sıkıntı çıkmıyor böyle. Veya arkadaşlar etraf çok gürültülüyse e, özür dilerim. Çünkü arkadaşlar dışarıda bizim havuzumuz var. Yazın gireceğimiz için. E, babam havuzu e, şey yapıyor. İşte anladınız siz şu an şeyde adı neydi? Neyse, tamiratta şu an arkadaşlar havuzumuz. Bunlar arkadaşlar böyle geri gelmelerinin sayesi arkadaşlar lastiklerle. Hatta arkadaşlar bir dakika bölümde göstereceğim şeyi şimdi göstereyim.
Şunu çekeyim. Arkadaşlar bu bir araba. Arkadaşlar ve bu araba arkadaşlar sıradan bir teknik arabası değil, öyle söz. Sadece giden. Şurada arkadaşlar bir çarkımız var. Şurayı neden böyle takma yerleri koydum? Ve burada neden bu tane giderden var? Arkadaşlar hepsinin nedeni şu. Arkadaşlar belki o da belki arkadaşlar eğer like atarsanız, yorumlarda coşturursanız, beni arkadaşlar gaza getirirseniz bu sete motor alıp buraya bağlayacağım. Aslında motor aldım arkadaşlar. Ama üç altın harfli kargomuz sağ olsun getiremedi motorumuzu arkadaşlar. Ve şimdi size motor varsa bunun nereye koyacağınızı anlatayım. Arkadaşlar bir tane motor seti var. Onun şalterini buraya koyuyoruz. Böyle bir tane şalter çıkıyor. Onu buraya koyacağım. Işıkları da buralara koyacağım. Şuraya pil kutusunu takacağım. Şuralara. Böyle özel bir yer hazırladım. Şuradaki minik şeylerin olduğu yere de motor takacağım. Şöyle çarkı çevirecek. Ondan da tekerlekler dönecek. Arkadaşlar bunun yapımını belki çekmem. Makinesi zaten açıkta. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bunun yapımını çekemem büyük ihtimalle ama çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Bunun yapımını daha ezberlemedim. Kafama göre yaptım bunu da. Bunu daha yapımını ezberlemedim. Ama arkadaşlar ee, ilk fırsatta, ilk ezberlediğim anda arkadaşlar sizlere bu arabayı yapımını göstereceğim. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda arkadaşlar, bir dahaki videolarda e, ne ne olsun, ne yapayım arkadaşlar, onu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da arkadaşlar bir şey mi yapayım, onu arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumları okuyorum. Aslında okumuyorum. Çünkü arkadaşlar hiç yorum yok. İşte arkadaşlar bu kötü bir şey. Şimdi arkadaşlar lütfen abone olun ve yorum yazın. Yani abone yoksa bari bir yorum yapın arkadaşlar. Abone yoksa yorum olsun bari. Ya da like bir şey olsun. Neyse bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.